Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hiç kullanmadığım bir çoraptan farklı bir maske yapacağım. Hadi başlayalım. Şöyle arkadaşlar hemen şuradan kesiyorum ben. Bununla işimiz bitti. Şunu da üstüne alıyoruz. Şöyle. Şuradan da kurtulmam lazım. Şimdi arkadaşlar iki tarafını da kestik. Bunları böyle birleştiriyorum. Şöyle şurasının ufak bir kesik atacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kestim. Ve maskemiz galiba hazır. Çok basit oldu. Şöyle takıyoruz. Maske hazır.